Eylül oyunlar konusunda çok kalabalık geçti. Starfield ile uzayı keşfettik, yükleme ekranları ve otomatik ışınlanmalar dışında diye ekleyelim. Crew ile Tokyo Driftçi olduk. Mortal Kombat ile adam dövdük. Cyberpunk ile geleceği karıştırdık. İnanılmaz oyunlar vardı gerçekten. Fakat artık oyun fiyatlarını biliyorsunuz. Aralarından bazılarını ben bile oynayamadım. Ben de bunu düşünerekten bu ay oynama fırsatı bulduğum birkaç ücretsiz oyunu listeleyeyim istedim. Büyük paralar ödemeseniz dahi oynayacak bir iki güzel iş vardı bu ay. Hadi konuşalım. İlk ücretsiz oyunumuz Warhaven. Warhaven orta çağda geçen bir savaş oyunu aslında. Öyle çok ultra ekstra ya da ultra bir detayları yok. Fakat oynaması bir hayli keyifli bir seçenek. Oynayış olarak Chivalry 2'ye bir hayli benzer olduğunu da söyleyebilirim. Fakat For Honor kadar da detaylı mı? Hayır, çok da değil. Warhaven'da oynayabileceğiniz birden fazla mod var. Bu modlar daha küçük 6 veya 6 maçlardan 12 ve 12 ve daha da büyük karşılaşmalara kadar gidebiliyor. Oyun içerisinde de bayrak elde etme veyahut araba ilerletme gibi çok klasik içerikler mevcut. Sadece bazı haritalarda ekstra olarak savaşmak dışında etkileşime girebileceğiniz belirli yerler de mevcut. Bunlar yine klasik arbalet, toplar da dahil olmak üzere belirli küçük yapılarla size ve takımınıza boost veren yapılar yapmanıza da izin verilmiş haritada. Bu bana bir hayli keyifli geldi. Oyunda seçebileceğiniz toplam 6 klas, 4 tane de ölümsüz var. Klaslar tahmin edebileceğiniz üzere klasik seçebileceğiniz karakterler aslında. Bunlar alan vuran bir kılıçlı, uzaktan vurabilen fakat mantıken çok da alan vuramayan bir mızraklı, ağır bir balyozlu, zırhlı, bayağı hızlı eğlenceli fakat bir o kadar da zor olan bir çift oraklı ve de son olarak bir tane healer mevcut. Karakterlerin çoğunu deneyip çoğundan da keyif aldığımı söyleyebilirim. Sadece healer bana çok efektif gelmemişti. Ağır karakterler de pek bana göre değildi. Ben o yüzden genelde mızrak ve kılıçlı arasında gidip gelerek oynadım. İkisinin de oynayışının bayağı keyifli olduğunu söyleyebilirim. Daha böyle birebir dövüşler için kılıçlıyı tercih ettim. Daha uzaktan diğer takım arkadaşlarımın arkasından mızraklarımla iyi hasarlar çıkartabilmek için de mızraklı klası tercih etmiştim. Ölümsüzler ise her oyuncunun bütün oyun boyu sadece bir kere dönüşebildiği karakterler aslında. Biraz önce de söylediğim gibi bunların 4 tane çeşidi var ve her biri gerçekten çok güçlü ve çok etkileyici tasarlanmışlar. Bu yüzden her oyun başına bir kere kullanabiliyor olmanız gayet de normal olduğunu söyleyebilirim. Bunların bir tanesi bayağı normal ama gerçekten güzel görünen bir hanım. Bir diğeri kalkan, kendinize ve takımınıza kalkan sağlayabilen yine bir o kadar güçlü bir beyefendi. Bir diğeri bir atlı, bir diğeri de ateş büyüsü yapabilen küçük bir kız olan bir büyücüler. Ve bunların gerçekten oynamaları da bir hayli keyifli.
Oyun içi çeşitlilik ise gayet yeterli diyebilirim. Karakterlerin, daha doğrusu klasların hepsinin bir sürü kostümü var. Kostümleri bir hayli tatlı. En son hatta etkinlikte böyle tavşan kafaları falan gelmişti. Her oyunda olduğu gibi Battle Pass'e de sahip. Bu Battle Pass birazcık daha farklı. World Pass adında bir Battle Pass'i var. Oynadıkça karakterleriniz kaydediliyor. Ne kadar iyi oynadığınıza göre de bir güce sahip oluyor. Ve bu karakterlerinizde belirli bölgeleri fethetme özelliği kazanıyorsunuz. Bunun ne kadar manası var bilmiyorum ama ek bir oyun gibi düşünebilirsiniz. Böyle yavaş yavaş haritayı fethedip açıyor olmanız bana keyifli hissettirdi. Buna ek olarak bu haritada 4 ayrı krallık mevcut. Oyuna başladığınızda bu krallıklardan bir tanesine rastgele olarak katılıyorsunuz. Bu krallıklarda bütün sezon boyunca haritada yeni yerler işgal etmeye çalışırken birbirleri arasında savaşıyorlar. Bu savaş sanırım 20-30 dakika arasında sürüyor belirli bölgelerde ve bu süre zarfında karşı tarafta en çok düşman yok eden bölgeyi işgal ediyor. Buradaki savaşlar daha çok sizin oyunun içine girip oynamanızdan ziyade masa oyunu şeklinde rastgele ihtimallerle gerçekleşiyor. Simülasyon strateji gibi düşünebilirsiniz. Buradaki krallıklar ve bu savaşlar mantığı bence çok eğlenceli. Fakat an itibariyle çok çok fazla basit durumda. Zamanla buraya ek özellikler getirirler diye düşünüyorum. Şimdilik chill bir şekilde buradaki krallık muhabbetine katılabilir. Çok çok küçük miktarlarda premium currency kazanabilirsiniz. Böyle oyununuzu bitirdiniz, 20 dakika savaştınız. Bu savaştığınız karakterinize gelip bir tane bölge fethetmek ya da krallığınızın başka bir krallıkla yaptığı bir savaşa destek vermek bence böyle chill bir ekstra olabilir. Kısacası Warhaven arkadaşlarınızla oynayıp çok keyif alacağınız oyunlardan bir tanesi bence. Yeni içeriklerle de bir hayli güzel bir hale geleceğini de düşünüyorum kendisinin. 15-20 GB'lık küçük bir boyuta sahip, bence bir deneme imkanınız varsa deneyebilirsiniz. Bir diğer oyunumuz Disney Speedstorm. Bu oyun aslında benim Nisan ayından beri erken erişimde keyifli oynadığım bir oyun. İlk çıktığında bir hayli dengesiz ve karakter olarak eksik durumdaydı Speedstorm. 28 Eylül itibariyle erken erişimde yaklaşık 3 sezon bitirdi. 4. sezonunda her platforma ücretsiz olarak çıkışını gerçekleştirmiş oldu. Bu oyun aslında Mario Kart'a bir hayli benzer bir oyun. Genel oynayış mantığı aslında gördüğünüz üzere bir araba yarışı. Ekstra olarak yarış içerisinde aldığınız rastgele eşyaları kullanıp birinciliği sürdürmeniz gerekiyor. Bu eşyalar sizi hızlandıracak sıçramalar, ekstra boost veya sizi koruyabilecek kalkan ve görünmezlikler veya diğer oyunculara saldırabileceğiniz ateş, top, bomba gibi bir sürü çeşitliliğe sahip. Ve sadece bu kadar da değil. Bu oyundaki karakterlerin her birinin kendi özel yetenekleri de var. Bu oyunda toplam 37 tane Disney karakteri var. Nisan'da ilk çıktığında Mickey Mouse, Güzel ve Çirkin, Mulan, Herkül, Karayip Korsanları ve Orman Çocuğu evrenlerini içeriyordu bu oyun.
Daha sonrasında sezon sezon gelen yeni güncellemeleriyle canavarlar, oyuncak hikayesi Lilo ve Stitch de bu koleksiyona eklenmiş oldu. 28 Eylül'de ücretsiz olmasıyla birlikte gelen evren ise Aladdin evreni oldu. Karakterlerin hepsi çok yakından tanıdığınız ve muhtemelen birçoğunu çok seveceğiniz tatlı mı tatlı Disney karakterleri işte. Bir sonraki gelecek iki evren karakterleri de neredeyse bence en popüler Disney evreni olan Frozen ve tatlı deniz kızımız Ariel'in hikayesi olacak. Oyun modlarına bakacak olursak oyunda gerçekten çok fazla içerik var. Tek oyunculu kısımda Asphalt benzeri 8-10 bölümlük ve her bölümde 10'a yakın botlara karşı yarışın olduğu koskoca bir ilerleme mevcut. Bu kısımda ilerleyerek yeni karakter parçaları ve bu karakterlerin yükseltme eşyalarını almanız mümkün. Ve bu kısım her iki ayda bir, yani her sezonda değişiyor. Bir yandan da her gün, her hafta değişen etkinlik yarışları da mevcut. Bunları bence Asphalt'tan hatırlarsınız. Buralarda da dönem dönem istediğiniz karakterlerin parçalarını, yükseltme eşyalarını almanız mümkün. Aslında oyunun tek oyunculu kısmının karakterlerinizi geliştirmeniz için de gerekli olduğunu da söyleyebilirim. Çok oyunculu kısma geldiğimiz zaman burada hem Ranked hem de Regulated adı verilen iki tane mod mevcut. Regulated, herkesin 30 seviye karakterlerle eşit bir şekilde oynadığı bir oyun türü. Sanırım yeni birinin çok oyunculu heyecanını alması için en mantıklı seçenek de bu. Diğer kısım ise gerçekten rekabetin başladığı ve herkesin bir ligi olduğu Ranked kısmı. Burada herkes kendi karakterleri, leveli ve yıldızıyla oynamak zorunda. Bu yüzden burada bir miktar problemler de devreye giriyor. Gameloft'u Asphalt'tan tanıyorsanız eğer, özellikle istediğiniz spesifik bir aracı almak pek de kolay değildir oynayarak. Çünkü genelde bunların bayağı bir parça isteği olur ve onları biriktirmek de çok da kolay değildir. Çünkü rastgele çıkar. Speedstorm'da da durum bu. Hem karakterlerde, hem karakter parçalarında, hem geliştirmelerde, hem de karakterlere takılan ve güçlendirilen ekip parçalarında bunların hepsi tamamen rastgele bir şekilde kutulardan düşüyor ya da o anki hikayenin ilerlemesinden geliyor. Bu durumda siz köpek gibi Bella çıkartmak için 20 parça toplamaya çalışırken başka bir arkadaş birazcık para ödeyerek çoktan Bella'sını 3 yıldız hale getirmiş olabilir. Bir yere kadar mevcut 15 seviye karakterinize gitmeniz mümkün ama platin elmas gibi liglerde her karakterin 3 yıldız, 4 yıldız veya 30-40 seviye olduğu bir durumda pek de ilerleme şansınız olmuyor doğrusu. Bu yüzden ya Battle Pass alıp ilerlemenizi hızlandırmanız gerekiyor ya da bekleyip etkinlikleri tamamlayarak geliştirme parası kazanmanız. Doğrusu bu bir miktar pay to progress öğesi içeriyor ve bedava, yani free to play oynamak isteyen arkadaşlar için bir miktar can sıkıcı bir durum. Rekabetçi konusundaki hafif adaletsizliği bir kenara koyarsak doğrusu Disney Speedstorm bence çok keyifli bir oynayışa sahip. Eğer casual bir şekilde arkadaşlarınızla oynamayı planlıyorsanız fazlasıyla eğleneceğinize eminim. O yönden mutlaka bunu da denemenizi tavsiye ediyor olacağım. Bu videoluk da bu kadar olacak zaten. Aklımda olan ve bu ara keyifle oynuyor olduğum bu iki oyunu sizinle paylaşmak istedim. Fikirlerinizi mutlaka aşağıya bırakabilirsiniz. Duruma göre bu iki oyuna da ekstra içerik çıkartmayı planlayabiliriz. Beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
What? Let's make things interesting.